Hocam Arap Baharı neden Tunus'ta başladı?
<laughs> Yani şimdi
Burada etkili olan faktörler neler?
evet.
Onları da sormuş olayım.
Tabii şimdi şunu bir kere göz önünde bulundurmak lazım. Devrim gibi büyük hareketlerin başlaması için bir arka plandaki sebepler vardır. Bunlar biraz daha uzun vadeli sebeplerdir ve daha çok yapısal veya kurumsal faktörler tarafından belirlenir. Bir de devrimi aslında tetikleyebilecek diyebileceğimiz yakın vadeli faktörler vardır. Şimdi bunlara baktığımızda sadece o uzun vadeli, yani arka plandaki faktörlere baktığımızda neden Tunus'ta başladığını açıklamak çok kolay değil. Çünkü benzer şeyler başka ülkelerde de görülüyor. Neler bunlar? Özellikle 1990'larda Binali ilginç bir ekonomik gelişme de getiriyor Tunus'a. Biraz daha market ekonomisi, piyasa ekonomisine geçiyorlar. Uluslararası sisteme biraz daha açılmaya çalışıyorlar. Bunun sonucu olarak da görece bir ekonomik gelişme Tunus'ta görülüyor. Ancak bu ekonomik gelişme 2000'lerden itibaren daralmaya başlıyor. Yani o Binali'nin Tunus'ta sunduğu ekonomik refah bir anlamda ortadan kalkıyor. Bu bir sebep. İkinci bir sebep, Binali yani birçok aslında otoriter rejimde olan bir şey ama Binali çok kuvvetli bir yolsuzluk ağı, yolsuzluk network'ü kuruyor. Ve bunu da kendi ailesi ve çevresindeki insanlar üzerinden yapıyor. Şimdi bu, yani ben bunu hani normatif bir şey olarak söylemiyorum ama pratikte bahsettiğimizde eğer yolsuzluk biraz daha geniş bir kitleye yaygınsa, yayılmışsa o kitle yolsuzluktan çok da fazla rahatsız olmayabilir. Çünkü kendileri de bundan faydalanıyorlar. Ama yolsuzluk sadece dar bir kitleye veya kitleye bile denemez, dar bir gruba hasredilmişse o zaman bundan rahatsız olacak gruplar çok daha geniş olur. Şimdi Tunus'ta da böyle bir durum var. Binali'nin kendi ailesi aynı zamanda da eşi Leyla Trablusi'nin ailesi çerçevesinde çok ciddi bir yolsuzluk ağı var. Ve bu da özellikle 2000'lerde bazı skandallarla ön plana çıkıyor. Halk içerisinde ciddi bir tepkiye yol açıyor. Yani Binali'nin eşi Leyla Trablusi aslında çok Tunus'ta sevilmeyen, hatta nefret edilen bir isim noktasına bile geliyor. Bu da önemli bir rol. Üçüncü bir noktada siyasi alanın pek fazla kalmaması. Dediğim gibi yine 80'lerin sonunda o balayı ve reform sözlerinden sonra 90'larda bunun gerçekleşmeyeceği görünüyor ve 2000'lerde ciddi anlamda siyasal gruplar üzerinde baskı artıyor. Şimdi Tunus sadece İslamcıları bastırmadı. Sadece onların üzerinde baskı oluşturmadı. Tunus farklı gruplar üzerinde de bunu yaptı. Tabii ki İslamcılar ve Nahda bunun zirve noktasıydı. Onu göz önünde bulundurmak lazım. Ama aynı zamanda Tunus'ta solcular, özellikle sosyalist ve komünist hareket de epey bastırılmıştı. Bunun haricinde liberaller, işte milliyetçiler veya merkez solda yer alan partiler de siyasal temsil hakkına sahip değildi. Bu gruplar o yüzden bir şekilde çıkış arıyorlardı. Ve 2000'lerde ciddi anlamda baskı da artmaya başlamıştı. Yani evet belki işte seçimler yine oluyordu. Bazı partilerin böyle teker tek tük seçimlere katılmasına müsaade ediliyordu. Ama bu alan çok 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 dardı. Dolayısıyla farklı siyasal gruplar da bundan rahatsızdı. Bunun üzerine çok ciddi bir güvenlik örgütünün de olduğunu söylemek lazım. Arap dünyasında pek çok yerde olduğu gibi istihbarat çok kuvvetli ve Binali kendisi işte polisin yardımıyla, güvenlik güçlerinin yardımıyla zaten başa gelmiş bir lider olarak ordu yerine aslında polis kuvvetlerini ve güvenlik güçlerini çok kuvvetli bir hale getiriyor ve güvenliği, asayişi büyük ölçüde onlar sağlıyor. Tunus'un merkezinde işte Habib Bourguiba Caddesi vardır. Tunus'un en büyük caddelerinden biri. İçişleri Bakanlığı binası oradadır. Ve İçişleri Bakanlığı binası işte aynı zamanda polisin de koruduğu, polisi de yöneten o bina aslında Binali rejiminin temel binası olarak kabul edilir. Nahdalılar olmak üzere birçok siyasi muhalif o binanın içerisinde, yani söylenenlere göre işkence görmüştür. Ve yani o binanın şehrin merkezinde olması bile insanlar üzerinde ciddi bir baskı oluşturuyor. Şimdi bunlar bir araya geldiğinde aslında ciddi rahatsızlık var. Tabii şunu diyebilirsiniz, bu sadece Tunus'ta mı var, diğer ülkelerde yok mu? Tabii ki diğer ülkelerde de var. Yani Mısır'da da var, Suriye'de de var. Görece aslında işte devrimin çok onlarda da basit geçmedi ama görece hafif geçtiği Ürdün'de de var. Yani bu sıkıntılar başka ülkelerde de var. Ama bazen işte bu arka plandaki sebeplerin üzerine bir de kısa vadede sebepler gerekiyor. İşte Tunus'ta da o tetikleyici meşhur bir sokak satıcısının kendisini yakması oluyor. Bu olay gerçekleştiğinde ben Fransa'daydım. Orada bir dönem geçirmiştim. Ve çevremde de çok fazla işte Kuzey Afrikalı arkadaş vardı. Tunuslu arkadaşlarım da vardı. Hatırlıyorum Bouazizi'nin kendisini yakmasından sonraki hafta, daha o zaman devrim falan yok. Kimse devrimden bahsetmiyor. Tunuslu arkadaşlarım heyecanlı bir şekilde işte Tunus'taki gösterilerden bahsediyordu. İşte böyle gösteriler başladı. İlk defa böyle şeyler görüyoruz.
Çok şaşırdık diye. Onlarla konuştuğumuzda işte acaba bu ciddi bir şeye dönebilir mi diye düşündüğümüzde yani ben de bir şeye döneceğini sanmıyordum. Onlar da çok fazla açıkçası beklemiyorlardı, heyecanlanmış olsalardı. Ama işte devrimler biraz böyledir. Bir kişiyle, üç kişiyle, beş kişiyle, 10 kişiyle başlar. Ondan sonra bir devrilme noktasına gelir ve o noktayı aştıktan sonra o yüzlere, binlere, hatta 10 bin, yüz binlere bile çıkabilir. Tunus'ta da böyle oldu. O süre içerisinde yani halkın tepkisi bir anda bir aslında kar topu gibi yayılmaya başladı ve çok büyüdü. Bir de tabii şunu da göz önünde bulundurmak lazım. Bir devlet veya bir rejim böyle protesto gösterisi olduğunda bunlara nasıl cevap veriyor? Aslında devrimin başarılı olması derken sadece devrimin başlaması değil, devrimin sonucuna aslında bakmak lazım. Tunus, şunu söyleyebiliriz ki kesinlikle hazırlıksız yakalandı. Ne Binali ne çevresindeki insanlar böyle bir şeyin geleceğini beklemiyordu. Gerçekten bir sürpriz oldu herkes için. Ve daha sonra işte hem o dönemin aktörlerinin aktardığı hem işte bununla ilgili yapılan röportajlara baktığımızda Binali 14 Ocak 2011'de ve 13 Ocak'ta görevden ayrılıyor. O sırada aslında Binali görevden ayrılmak istemiyor. Aile işte Suudi Arabistan'a kaçarak aslında görevden ayrılmış oluyor. Ama aslında hedefi, o uçağın pilotunun da bir mülakatı var bununla ilgili. Hedefi aslında ailesini Suud'a götürmek, ondan sonra da Tunus'a gelip duruma vaziyet etmek. Ancak bu olurken çevresinde kendisine destek olacağını da düşünüyor. Yani rejimin diğer aktörlerinin, özellikle de ordunun kendisini destekleyeceğini düşünüyor. Ama şunu görüyor ki polis kendisiyle beraber olsa da ordu kendisini korumuyor. Yani orduya vur emri verse ordu belki vur emrine karşı gelecek o durumda. Ordu tabii burada protestocuların yanında da yer almıyor. Ortada bir konumda yer alıyor ama ordunun Binali'nin yanında yer almaması ona bir zarar veriyor ve bunu gördükten sonra da aslında geri dönmek üzere gitse de Suud'dan geri dönmüyor. Şimdi diğer ülkelere baktığımızda Mısır'da da görece bir sürpriz yaşandı. Evet, belki önlerinde bir Tunus tecrübesi vardı ama bundan hemen 15-20 gün sonra başladı. Ve başka şartlarla Mısır'da da görece başarılı oldu. Ama zaman içerisinde işte farklı liderler bunlara cevap vermenin yollarını bulabildi. Yemen'de ve Libya'da bunu daha çok şiddetle yapmaya çalıştılar ve çok başarılı olamadılar. Ama Fas'ta, Cezayir'de görece baskı ama daha çok liberalleşme ve açılma sözleriyle bunu başarabildiler. Suriye'de yeterince söz vermedi Beşar Esad, bunun yerine tamamen kaba kuvvetle yapabildiler. Şimdi baktığımızda devrimin başlaması bir başka şey, devrimin nasıl sonuçlandığı bir başka şey. Tunus'ta bahsettiğim süreçten dolayı biraz sürpriz olması biraz da Bin Ali'nin beklediği desteği alamaması süreci başlattı. Sonra da süreç başladıktan sonra aslında bir yumuşak geçiş olacak diye düşünülürken iş devrime dönüştü.